Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açık tutmayı lütfen unutmayın. Hatta paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi bu açılımımız Oğlak Burcu için. Oğlak Burcu'nu Aralık ayında neler bekliyor onlara bakacağız. E, açılım yapmadan önce hatırlatmak isterim. Burada enerjisel olarak, yani enerjinin ağırlıklı olduğu e, konular gelecektir. Genellikle yüzde yetmişler, seksenler üstünden hareket edecektir. Mutlaka uyumlandığınız, yani birebir uyumlandığınız şeyler olacaktır. Uyumlanmadıklarınız da olacaktır. Ama ben hani e, bir şekilde herkese e, hitap etsin diye birden fazla destek kullanacağım. E, ola, e, olabildiği kadar olasılıkları e, size sayacağım. Şimdi niyetleniyorum. Aralık ayında Oğlak Burcu'nu neler beklediğini e, kartlarıma sormak istiyorum. İş, kariyer, sağlık, aşk hayatlarında, kolektifte e, Oğlak Burcu'nu neler bekliyor?
Şimdi açılımıma başlıyorum. Biraz sert enerjiler var ee, bu ay Oğlak Burcu için. Sert enerjiler var ama güzel şeyler de var. Bazılarınız üçüncü kişilerin enerjilerine maruz kalmış olabilir. Aynı zamanda sizi manipüle ediyordur, narsist davranışlarda bulunuyordur. Yani e, size karşı bu şekilde e, davranan biri ya da birileri varsa işte burada ben bitiş kartını görüyorum. Zaten bu bitiş kartı ile birlikte şu da geldi. İlişkiyi öfkeli biçimde bitirmek, suçlamak, kötü bir konu hakkında hedef göstermek, bir yerden kovmak. Yani bu size bunları yapan kişiyi bu ay hayatınızdan çıkartabilirsiniz ki bence de çıkartın. Zaten kartlar burada gayretli ol dedi. Bu her kimse bundan Allah aşkına bir an önce kurtulun. Bu kötü bir insan. Zaten baksana gizli işler de çeviriyor. Yani bunun çevirdiği gizli işler var. Arkanızdan işler çeviriyor. O yüzden hiç bunu e, muhatap almayın. Bir an önce gönderin gitsin. Zaten bak burada ne güzel dedi. Feda etmek, gelişmek için feda etmek gerekir dedi. Bir kısmınız için bu şekilde. Bir kısmınız için de zaten güneş kartı verdi. Güneş kartı çok güzeldir. Bu ay çok başarılı olacak. Maddi manevi bolluğa erişeceğini görüyorum. Şanslı bir evlilik içerisinde bunu fark edecek ya da çok şanslı bir evliliğe adım atacağı enerjiler görüyorum. Çok neşeli olacağı, maddi olarak bir akışın geleceği. Zaten burada bereket kartı da verdi. Bak dedi ki yeni projelere başlamanın, yeni fikirlere ve yeni durumlara yaratmanın tam zamanı dedi. Kollarını aç ve kucakla dedi. Evliliği düşünüyorsanız evet burada şanslı bir evlilik yapabilirsiniz. Güneş kartı çok güzeldir. Burada maddi ve manevi mutluluğu yakalayacağınız enerjileri görüyorum Aralık ayında. Ama burada işte bu yeni projeler, yani bu bereket kartıyla bu Aralık ayında başlayacağınız yeni projelerin de devamlılığı gelecek. Burada düşündüğünüz kişiden bir haber geleceğini diyorum. Yani böyle aklınızda olan bir kişi, merak ettiğiniz bir kişi, hatta özlediğiniz, yanında hasret kartı çıktı. Özlediğiniz, kavuşmak istediğiniz, kavuşmak isteyip arzulayıp kavuşamadığınız bir kişiden e, haber alabilirsiniz. Onun hakkında haberler alabilirsiniz. Ondan direkt haberler alabilirsiniz. O sizinle direkt iletişime geçebilir. Bazılarınız için seks ve romantizm çıktı. Romantik anlar geçirebilirsiniz. Kuvvetli kimyasal çekim yaşayacağınız partnerlerle tanışabilirsiniz.
Bir kart var. Yani bunu şöyle yoracağım. Şimdi gene bazılarınız için çok yavaş ilerleyen bir süreç olabilir. Çok yavaş ve bir durgun dönem geçiriyor olabilirsiniz. O yüzden sabır gerektiren durumlar dedi. Biraz ardın almak, inzivaya çekilmek, durup e, duyguları sorgulamak, düşünme zamanı dedi. Bazılarınız da e, konuşulması gereken konuları konuşup ilişkiyi toparlayabilirsiniz. Ama bazıları için e, bu konuları konuşup bu ilişkiyi bitirmeniz gerektiğini görüyorum. Bunu şöyle de yorumlayabiliriz. Mesela hani burada gelişmek için feda etmek gerekir dedi ya ölüm kartıyla. Bir şeyleri bitir artık, zaten yozlaşmış dönüş dedi ya. Bu dönüşüm sonrasında bu güneş size de gelebilir. Onu size söyleyeyim. Burada işte çok yıpranmış bir ilişkiden şanslı bir evliliğe ya da bir ilişkiye geçebilirsiniz. Burada maddiyat konusunda ya işte ben ne yaparım dedikten sonra çok ciddi maddi e, anlamda rahatlığa geçebilirsiniz. Yeter ki siz size bu zorlukları yaşatan insandan bir an önce kurtulun derim ben. Şimdi e, sizin için ben üç deste hazırlayacağım. Yoğunlaşıp üç desteden bir tanesini seçmenizi isteyeceğim. Yani burası kolektif açılım olduğu için hani ben size biraz, bu benim bir hediyemdir. Hani yüzde otuzlara otuz beşlere hani indirmek için böyle bir şey yapmak istedim bu ay. Ben şimdi kartlarınızı hazırlıyorum hemen. Ben size şimdi biraz müsaade edeceğim. Bu üç desteden birisine yoğunlaşıp seçebilirsiniz. Şimdi birinci desteği seçen arkadaşlar için hemen yorumlamak istiyorum.
Burada yeni bir şafak kartıyla en kötüsü arkada kaldı. Heyecan verici ve yeni deneyimler ufukta dedi. Ee, ve üçüncü evle zihnimin potansiyelini sonuna kadar kullanıyorum olumlaması verdi. Lodos kartıyla dedi ki hareket, genişlik, hafiflik, e, bilge tavırlar sergileyeceğim bir dönem içerisindesin. E, güçlü iletişim becerilerini aktif şekilde kullanabileceğin habercisi dedi. Yani burada eğer uzun zamandır kötü bir şeyler yaşadıysanız artık bunun bittiğini, arkada kaldığını ya da biraz önceki açılımda hali hazırda kötü şeyler yaşıyorsanız, yani üçüncü kişilerin enerjilerine maruz kaldıysanız, narsist bir insanın size dayattıklarına maruz kaldıysanız artık zaten bunlar bitecek. Bunlar artık geride kalıyor. Heyecan verici yeni deneyimlere adım atacağınızı söyledi. Zaten Lodos kartıyla da çok güzel günlerin geleceğini aktif bir şekilde kullanacağınızın habercisinin, e, habercisinin olduğunu söyledim. Şimdi ikinci desteğe geçiyorum hemen. Güzel. İkinci destede bir dur ihtarı geldi. Yani dedi ki bu yolda devam etmek için koşullar güvenli değil. İzin verin evren her türlü e, e, dengesizliği düzeltsin dedi. Yani burada teraziyle e, kendimle ve başkalarıyla uyumlu bağlar kuruyorum. Olumlaması, olumlamasını verdi. Bu olumlamayı yapmanızı istedi. Aşk kartıyla zaten aşk karşındakini de düşünmek, değer vermektir. Aşk tekrar tekrar yenilenmektir. Yani burada şunu demek istedi. Gittiğin yol güvenli olmayabilir ama aşk tekrar tekrar yenilenmektir. Yani burada aslında iki türlü çalışır. Aşk yenilenecektir. Tekrar aşık olacaksın. Zaten çok güzel duygular yaşayacaksın. Ama izin ver, evren bu dengesizliği düzeltsin der. İkinci olarak da der ki yani aşk karşındakini düşünmek ve değer vermektir. Yani burada belki karşınızdaki kişiyi düşünmek, ona değer vermek, enerjilerini arttırabilirsiniz. Hani belki biraz ona karşı şu an biraz yetersiz olabilirsiniz. Yeteri kadar düşünmüyor olabilirsiniz. Yeteri kadar değer verdiğinizi gösteremiyor olabilirsiniz. İşte burada bunları göstermek gerektiğini söyledi ve tekrar tekrar yenilenmek. Yani bir aşk yaşıyorsanız işte zaten hani şanslı evlilik vermişti ya. Hani şanslı bir ilişkiniz varsa, güzel bir ilişkiniz varsa hani bunu tekrar böyle yenilemek, belki işte hani anakartlarda çıktı ya, işte romantik anlar geçirmek, kimyasal güçlü çekimi biraz daha harekete geçirmekle ilgili. Hani belki burada biraz tutkuyu arttırmak gerekebilir. Geçiyorum. Üçüncü desteği seçen arkadaşlar için çok güzel melek yardımı geldi. Gelişmenizde ve yaşam amacınıza ulaşmanızda size yardımcı olmaya hazır yanı başınızda bir melek var. Yani bunun üstüne söylenecek bir söz yok. Zaten burada direkt bu kartı seçtiyseniz size mesajı verdi. Çok da güzel bir şeydir.
Yani resimde çok güzeldir. Burada e, sarılmış bir melek var. Nedense kartlar size bunu hatırlatmak istedi. Demek ki buna ihtiyacınız var. Yayın enerjisiyle talihin getirdiklerini bekliyor ve kabul ediyorum. Olumlaması yapmanız gerektiğini söyledi. Keder kartıyla dedi ki olandan memnun olmak zorunda değilsin. Ee, ancak acınla yüzleşerek gerçeği görebilirsin. Olanı kabul et dedi. Yani burada e, demek ki bir olumsuz bir durum var ve bu durum size acı veriyor. Ama işte bu, bunu kabul etmek, yani bundan memnun olmak zorunda değilsin. Bu durumu kabul etmek zorunda değilsin. Bu durumu değiştirebilirsin, dönüştürebilirsin. E, acınla yüzleşebilirsin ve olanı olduğu gibi kabul edebilirsin. Zaten burada bak melek yardımı geldi. Üçüncü deste çok güzeldi. Yani burada full bir destek gördüm ben. Talihin e, getirdiklerini be, e, bekliyor ve kabul ediyorum. Yani burada e, güzel de bir olumlama var. Yani evet, ben bunu yaşamak istemiyorum. Benim hayatıma çok daha güzel şeyler gelecek. Ben bunun farkındayım. Ben bunu bekliyorum ve ben bunu kabul ediyorum demeniz gerektiğini söyledi kartlar. Benden bu kadar. E, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bildirimleri açın ki çünkü bundan sonraki, yani burçlar bittikten sonra kolektif açılımlara geçeceğiz. İşte aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor. E, genel açılımlara bakacağız. İş, kariyer, işte ilişkisi olmayanlara hani bir ilişki gelecek mi? Üçüncü kişi enerjileri, e, bunlarla ilgili kolektif genel açılımlar yapacağım. Eğer bildirimleri açarsanız bunları da takip etme şansınız olur. Ee, İnşallah çok güzel bir ay olur. Biraz enerjiler sert geldi. Bazıları için çok iyi geldi. Ama lütfen e, benim size tavsiyem, yani içinizde, yani sizi kimsenin sizi üzmesine izin vermeyin. Ya da üçüncü kişi olmaya ya da üçüncü kişilerin enerjilerini e, kalkıp e, sizin ilişkinize dahil etmesine izin vermeyin. Bazen dur demek gerekiyor birilerine. Özellikle bu narsist ve yalan konuşan insanlara, zorbalık yapan insanlara bir dur demek gerekiyor. Evet, belki biraz şartlar e, sizi zorlayabilir. E, karşınızdaki kişinin e, tavrı sizi zorlayabilir ama mutlaka bir çıkış noktası vardır. Zaten bak çok güzel melekler de hani yanınızda olduğunu söyledi. O yüzden çok güzel bir ay geçirin. Sağlıklı, mutlu, aşk dolu. İnşallah çok güzel kararlar verirsiniz. Verdiğiniz kararlarda e, e, Yaradan yanınızda olsun, yardımcınız olsun diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.